Uzaksın, yakınsın. Gecemi hüzün bulutları sarmış. Sen anlamasan da İstanbul anlıyor. O İstanbul'a yağmur yağıyor. O İstanbul yüreğimde. O yüreğim İstanbul'da. Ay gibi, hilal gibi uzakların avare gemisindeyim. Gecesinde yıldız yok. Yüreğimde, yüreğimde huzur yok. Hayal etsem ağlarım. Anılarınla yanarım. Uzaktaki yarım benim yarim. Ah, ah bir şarkı olsam yüreğine, sana söyleyemediğimi söylesin. Geliversem sessizce bir gecene, İstanbul, İstanbul dinlesin, yüreğim dillensin. Ama, ama uzaklardayım. Uzaklardasın. Uzağım, uzaksın. Afrika'da mısın? Çok yakında mısın? Belki, belki Kaf Dağı'ndasın. Çölüm seraplarındasın.